Ajansay'dan herkese merhabalar. Evet, yine çok güzel bir gün geçirdik. Bugün çok fazla ziyaretçimiz oldu. Çok güzel web siteleri bitirdik. Erdem Bey'in yanındayım. Erdem Bey, bugün ne yaptık acaba?
Evet, merhabalar. Bugün Ünal İş Elbiseleri nokta com web sitesini bitirdik. Kendileri Ünal Tekstil İş Elbisesi, İş Elbiseleri üzerine hizmet veriyorlar, üretim yapıyorlar aslında.
Hı hı, güzel.
Gördüğünüz gibi güzel bir lisans bir görselle ve güzel bir sloganla karşılıyoruz ziyaretçilerimizi.
Hı hı.
İkon boxlarımız var, güzel metinlerle özelle yazılmış. Hemen burada firma hakkında kısa bir hakkımızda bilgimiz. Onun altında bir call to action bölümümüz ve olmazsa olmaz ürünler bölümümüz gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Sadece kısa bir ürünler kategori sistemi burada var gördüğünüz şekilde.
Evet.
Hemen altında bir istatistik bölümü ve ziyaretçilerimizi iletişime geçirmek için olan bölüm Call to Action bölümümüz var.
Hı hı. Hı hı.
İsterseniz hakkımızda kısmına bakalım. Sonra birkaç ürün örneği gösterelim sizlere.
Bakalım. Evet.
Burada hakkımızda da firmayı tanıtan bir resmi bir yazımız. Sağ tarafında gördüğünüz gibi sektöre ait görsel, vizyon, misyon, istatistikler ve hızlı bir iletişim için gerekli olan iletişim formumuz var.
Hı hı. Güzel.
Şöyle ürünler kısmına geldiğiniz zaman bir drop down menümüz var.
Evet.
Buradan polo yaka tişörte bakalım mesela.
Hı hı.
Polo yaka tişörtlerden burada gördüğünüz polo yaka tişörte tıkladığınız takdirde burada tişörtle ilgili iş elbisesi oluyor bunlar zaten.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarla ilgili renk seçimlerini yapabiliyorsunuz. Ona göre iletişime geçip güzel bir şekilde sipariş vererek ürün hakkında da detaylı bilgileri açıklama kısmından güzel bir şekilde ulaşabiliyorsunuz aslında.
Hı hı. Evet. Sepete ekle özelliği olmayan ürünlerin tanıtımının yapılmış olduğu bir web sitesi oldu.
Katalog bir site. Evet, katalog bir web sitesi dediğiniz gibi.
Evet. Hı hı.
Şöyle iletişim bakalım isterseniz. İletişimde gördüğünüz gibi ikon boxlarımız var. Bir altında iletişim için bir formumuz ve firmaya ait bir harita konumumuz var.
Evet.
Umarım güzel günlerde kullanırlar ziyaretçilerimiz.
Evet, iş elbisesi yapanlar, üretenler, satanlar bizimle iletişime geçtikleri takdirde kendilerine böyle güzel bir web sitesini yine Erdem Bey ekibimiz yapacaklardır. Hepinize iyi günler diliyorum efendim.